Merhaba herkese. Bu videoda inceleme isteği gelen Fransa ve İtalya ortak yapımı Dönüşüm adındaki filmdeyiz. Filmde evli ve iki tane çocuk annesi bir yazarın Jen'in başından geçen tuhaf olayları seyrediyoruz. Nedir bu tuhaf olaylar? Örneğin evindeki bazı eşyaların yerleri değişmeye başlıyor. Hatta daha sonra eşyaların kendileri değişmeye başlıyor. Bu değişimler durmuyor. Kocasının yüzüne, hatta kendi yüzüne bile yansımaya başlıyor bunlar. Çevresindeki herkes Jen'in ağır psikolojik sorunlar yaşadığını düşünür ama olay göründüğünden çok daha derin ve rahatsız edicidir. Dönüşüm yer yer maalesef sıkıcı olsa da gizem sevenlerin çok yüksek beklentilere girmeden beğenerek izleyeceğini düşündüğüm bir film olmuş. Birisi İtalyan, diğeri Fransız. İki tane harika oyuncunun yer aldığı filmde gizem ve heyecan son ana kadar devam ediyor. Oldukça güzel ve ince dokunuşları olan bir yapım. Finali pek çok izleyici için akıl karıştırıcı olabilir. Ben zaten bu videoda filmin finalinin çözümünden bahsetmek istiyorum. Bu kısa girişten sonra final çözümüne geçebiliriz. İlk olarak bence kimin kim olduğunu anlamamız gerekiyor. Bunu tam olarak anlamadan filmin çözümüne ulaşamayız. Şurada bu sahnede aracın içerisinde gördüğümüz sarışın kız İtalya'ya tatile gelmiş bir Fransız ailenin çocuğu ve adı Jen. Erkek çocuk Theo ve esmer olan kız çocuğu Rosemary İtalya'da restoran işleten ailenin çocukları. Anladığım üzere bu üç tane çocuk çok yakın arkadaş olmuş. Muhtemelen Fransız aile sık sık tatil için İtalya'ya gidiyordu ve çocukların arasındaki bağ bu sayede güçlenmiş. Her şey şu sahnede gördüğümüz araba kazasından sonra bir değişim geçiriyor. Bu kazada sarışın kız Jen, yani Fransız ailenin çocuğu ölüyor. İtalyan çocuklara bir şey olmuyor, onlar sağ çıkıyor. Ama Rosemary, yani esmer olan kız, kaza sonrası yaşadığı travma sonucunda ailesini hatırlamıyor. Ve daha da ilginç olanı kendi adının Jen olduğunu söylüyor. Yani esmer kız Rosemary arkadaşının, sarışın kızın Jen'in ölümünü kabullenmeyerek onu kendi zihninde yaşatmaya başlıyor. Kendisini onun yerine koyuyor. Bunun üzerine Fransız anne kendi kızı öldüğü için Rosemary'i kendi yanına almakta bir sakınca görmüyor. Onun kendisine Jen demesini de çok fazla umursamıyor.
Et tu es vraiment devenue ma fille. Quelle différence que tu sois Jeanne ou Rosa Maria.
Peki Rosemary'nin gerçek annesi öz kızının bir başka aileye gitmesini, hatta bir başka ülkeye gitmesini neden kabulleniyor? Aslında senaryoda bu nokta çok net değil. Annesi daha sonra kızıyla konuşurken başka şansım yoktu deyip geçiştiriyor.
Non potevo fare altro.
Çok kısa bir görüntü de olsa hastanede onların tartıştığını da görüyoruz. Muhtemelen Rosemary kendilerini hatırlamadığından ötürü ve Fransız anne de Rosemary'i kendi kızı gibi kabullendiği için çok sorun etmiyor. Theo'ya kardeşinin kazada öldüğünü söylüyor ve olay kapanıyor.
Assomiglia a una persona che ho conosciuto.
Qui?
Non serve a niente, quella persona è morta. E non può essere lei.
Bence İtalyan anne para da almış olabilir çünkü gerçekten Fransız annenin çok zengin olduğunu görüyoruz. Aradan yıllar geçiyor. Rosemary Fransız ailenin yanında büyürken aslında sahte bir yaşam sürüyor. Onun aynaya baktığı zaman gördüğü ve bizim de filmin başında gördüğümüz o sarışın hali aslında onun baskın hale gelmiş ikinci kişiliği. Rosemary en baştan beri, yani çocukluğundan beri esmer. Ama kendisini çocukken kazada ölen sarışın Jen'in büyümüş hali gibi görüyor. İtalya'daki gerçek annesini hayal meyal de olsa bilinçaltında hatırlıyor. Çünkü beş altı yaşına kadar yaşadığı her şey, tüm anıları her ne kadar bastırılmış olsa da bilinçaltında duruyor. Bu yüzden kendisini evlat edinen üvey annesini hep gerçek annesinin yüzüyle görüyor. Filmin ya da senaryonun bu konudaki tek sorunu bence kocasını ileride kafede göreceği abisinin yüzüyle hayal etmesi. Çünkü söylediğim üzere ayrıldıkları zaman çocuktular ve abisinin büyüdüğü zaman tam olarak nasıl görüneceğini bilemezdi. Yıllar önce beş altı yaşlarında bıraktığı ve bir daha hiç görmediği abisinin yüzünü birebir aynı şekilde kocasına aktarabilmesi bence imkansızdı. Şimdi karakterleri kimin kim olduğunu iyice anladıktan sonra filmin başına dönüyoruz. Jen ya da gerçek adıyla Rosemary bir yazar. Daha önce pek çok kitap yazmış ama şimdi ilk kez kendi çocukluğunu yazmak istiyor.
Pourquoi est-ce que tu cherches spécialement à parler de l'enfance?
Mais c'est ça qui m'inspire.
O her ne kadar burada ilham falan dese de aslında öyle değil. Çünkü kafasında çocukluğuna dair soru işaretleri var.
Mais justement, c'est parce que ça m'échappe que ça m'intéresse.
Kendi çocukluğu bu yüzden ilgisini çekiyor ve roman sayesinde onları aydınlatabileceğini umuyor.
J'ai besoin d'écrire ce texte, j'ai besoin de, de retrouver mon enfance. Quelque chose me manque dans la vie.
Kendi çocukluğuna dair bir şeyler yazmış ve bunu değerlendirmesi için editöre göndermiş. Ama yazdığı hikayede, en azından yazdığı kısımda kurgusal sorunlar meydana geliyor. Çünkü geçmişine ait çok fazla boşluk var ve detaylara inemiyor. Muhtemelen söylediğim üzere editör olan bu adam hikayesini beğenmiyor. İşte bu durum onun zihninde bir gerginlik meydana getiriyor. Çünkü sorunun o soru işaretleri olduğunu çok iyi biliyor. Hafifçe bir kendinden geçme hali yaşıyor. Bunun hemen ardından da ilk kez karşısında kendi çocukluk halini görüyor. Trafik kazası da aslında geçmişine ait bir hayalden ibaret. Bunu ilk kez yaşıyor. Çünkü bu ana kadar kendi çocukluğunu ciddi anlamda belki de hiç sorgulamamış ve annesinin hikayesi ona yetmiş. Ama yaşı ilerlediği için, çocuk olmadığı için daha çok sorgulamaya başlıyor. Gerçeği öğrenmek istiyor. Daha sonra sinir krizleri geçirdiğini de göreceğiz. Tüm bunlar geçmişini hatırlayamamaktan kaynaklanıyor. Rosemary geçmişini irdelemeye başlayınca artık o kurgusal dünyasından adım adım dışarıya çıkıyor. Annesinin evinde duvarda gördüğümüz bu fotoğraflar trafik kazasında ölmüş gerçek Jen'e ait. Söylediğim üzere Rosemary kendisini o çocuğun geleceği olarak hayal ediyor. Şu an karşısında annesi olarak gördüğü yüz İtalya'da bulunan gerçek annesinin yüzü.
Onun kameradan nefret ettiğini duymuştuk.
Oh non, pitié, j'ai horreur de ça, arrête.
Çünkü bilinçaltı orada gerçeğin olduğunu biliyor. Kamera geçmişini baskı altında tutmak isteyen bilinçaltı için doğal bir tehlikeye dönüşüyor. Zaten daha sonra kurgusal dünyasından dışarıya adım atmaya başladığı zaman kamerada gerçek yüzünü görecek. Evin içerisinde masanın değişimiyle başlayan her şey, tüm olaylar onun beyninin ya da zihninin gerçeği arama çabası. Zaten bir süre sonra evi gerçek haliyle görüyor ve çok şaşırıyor. Bu evin gerçek hali. Çünkü finalde gördüğümüz ev şu anki evle aynı. Rosemary daha önce fotoğrafları bile istediği gibi görüyordu. Artık fotoğrafları en azından eve bakan yönüyle olduğu gibi görebiliyor. Daha sonra kocasının gerçek halini, yani gerçek yüzünü ilk kez görüyor ve orada sağlam bir şok geçiriyor. Bu arada kendi yüzü de adım adım bir değişim geçiriyor. Hatta bir ara ara yüz görüyoruz. Bu bence çok güzel bir detaydı. Esmer Rosemary ve sarışın Jen arasında bir arayüz geçişi. Sonra bu arayüzde bir değişim geçiriyor ve en nihayetinde şu anki haline dönüşüyor. Jen ya da gerçek adıyla Rosemary'yi herkes gerçekte böyle görüyor. Kendi zihninde oluşturduğu o sarışın hali tamamen ortadan kayboldu. Daha sonra kendisini evlat edinmiş üvey annesini gerçek yüzüyle ilk kez görüyor. Sonra da fotoğraftaki gerçek annesini ve çocukken kazada ölmüş gerçek Jen'i görüp İtalya'ya gidiyor. Orada gerçek annesiyle karşılaşması, abisini görmesi falan derken Rosemary artık geçmişinde hatırlamadığı her şeyi, anıları tek tek hatırlamaya başlıyor. En sonunda da bilinçaltı bilinç düzeyinde açığa çıkıyor ve zihnindeki savaş sona eriyor. Yani kim olduğunu hatırlıyor, kendisini kabulleniyor. Peki neden aynada kendisini hala Jen'in büyümüş hali gibi görüyor? Bunun nedeni zihninde yıllardır yaşattığı o Jen kimliğini artık kabullenmesi. Tüm bunlardan sonra, bu öğrendiklerinden sonra onu yok saymıyor. Bu andan sonra artık bu iki kimliğini de kabullenerek yaşama devam edecek. Dikkat ederseniz ayna karşısında bu kez bize her iki hali de gösteriliyor. Evini bu kez olduğu gibi görüyor. Rosemary çocukları kucaklayarak onları yatmaya götürürken Jen kimliği onları dışarıdan izliyor. Herhangi bir kimlik karmaşası yaşamıyor artık. İki tane kimliği var, iki tane kişiliği var ve her ikisini de yaşatmaya devam edecek. Finalde önce çocukken birbirlerine olan hayranlık içerisinde bakışmaları, daha sonra da büyümüş halleri gösteriliyor. Gerçek kimlik ya da bilinç olan Rosemary bundan sonra ikinci kimlik olan Jen'le beraber yaşayacak, hem de zihinsel olarak hiçbir sorun yaşamadan.